Um, neredeyim biz lan? Oğlum burası neresi lan? Lan Mete kalk kalk. Lan piş kalk, kalksana.
Anne, anne beş dakikada anne.
Kalk kalk. Bak beş dakika daha diyor. Kalksana oğlum.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum neredeyiz biz ya? Tezotay lan. Burası neresi?
O, o, oğlum burası neresi ya? İki gün tatilim vardı.
Lan biz harbi hafta sonu bir salın salın bizi. Neyse bu ne ya oğlum? Burada kitap var. Merhaba çocuklar, ben babaanneniz Hayriye. Anneniz babanız sizi bana bir süreliğine bıraktı.
Ha.
Eğer yaramazlık yaparsanız sonuçlarına katlanırsınız. Mete?
Hayriye, evet ye. <laughs>
Hayriye ne oğlum, Allah'ım yarabbim. Ben dilsizim, bu yüzden yaramazlık yaparsanız sizi döverek sustururum. Düzgünce oynayın. Lan dilsizmiş, üzüldüm de. Bu ne oğlum? Döverek sustururum.
Oğlum.
<laughs> Demek ki yaramazlık yapmayacağız Meteciğim, değil mi?
<laughs> Şaka yapıyor bence. Gel hadi gidelim.
Mete yalnız yaklaş. Oğlum bizim böyle bir babaannemiz yok.
Evet.
Bizi kaçırdılar mı lan?
Nasıl yok ya?
Oğlum yok, daha önce hiç Hayriye diye babaannemize geldik mi biz?
Biz babaannemizde miyiz?
Ulan evet lan, Allah'ım üvey midir nedir zaten arkadaşlar anlamadım gitti. Sizi döverek sustururum diyor ya. Neyse gel bari evi evi falan gezelim.
Oğlum o kim lan?
Kim kim? Kim kim?
O, o babaannemiz.
He bilmiyorum ki.
Kim bizi dövebilir lan?
Lan lan yerde ne var? Lan lan bu ne?
Ne oldu?
Allah babaanne, bu mu dilsiz babaanne?
<laughs> E, o, çok yazık la.
Allah belanı vermesin.
Ölmüş kadın.
Aa ölmüş lan.
Abo.
Aa.
Gel hadi çıkalım gidelim, babamızı çağıralım bari.
Allah rahmet eylesin. Ne yapalım, ne yapalım. Aa.
Vallahi çok yazık. O Ahmet.
Ee, merhabalar, merhabalar.
Ee,
<laughs> Ee, şöyle biz bir gidelim.
merhaba.
E, babaanne sensin galiba.
<laughs>
Çok tatlısınız, çok tontişsiniz. Biz hiç yaramazlık yapmıyoruz.
Uy.
Hadi otti yapalım buraya. Otti.
Oo, hadi.
Otti. Sen de yap. Oo çok iyi, çok iyi değil mi?
Ne rahatmış ya.
Bakalım. Bu da yanımıza oturdu. Allah'ım ya Rabbim, tipe bak. Mesela arkadaşlar bir yaramazlık yapayım. Uy, bunlar nasıl koltuklar? Pu, pu Allah Allah vuruyor, vuruyor, vuruyor. Oğlum yürü git lan. Allah'ım psikopat psikopat arkadaşlar. Bu arada gördünüz mü? Şurada yanında bir şey vardı.
Aa,
Bak bak vuruyor, bak bak. Ne yapıyor ya? Gördün mü lan?
gördüm ya, bu ne oğlum?
Lan oğlum bize niye vuruyor bu? Arkadaşlar zaten şurada da garip bir şey görmüş.
<laughs>
Tıkanman var oğlum. Aa, bu da psikopat. Lan ne yapıyorsun?
Ahmet, Ahmet,
Oğlum canına mı susadın sen?
Ahmet, aa, tamam, al al.
Tamam.
Oğlum bu kadar zengin mi la, bu koltuğu yer almıyor. Al al al, gözü kaldı.
Oğlum harbi var ya. Bu bayağı zengin herhalde. Bak altınlar altınlar da bayağı iyi. Allah'ım tipe bak ama ya.
Ahmet bu ne?
Anam. Anam. Anam bize harçlık bırakmış.
Oh, oh.
Al al eve götürürüz.
Ahmet, Ahmet, oha bu kadar aç gözlü olma ya.
Oğlum eve götüreceğiz, beraber harcayacağız. Allah'ım gel gel.
Doğru.
Gel.
Ne obur cuburlar onlar onunla.
Bir dakika.
Enayi ne yapıyorsun lan?
Sataşma oğlum, sataşma, gel gel. Şimdi biz şöyle bir gidelim yavaştan.
Tamam tamam.
Şurada bir şey vardı oğlum, çok dikkatimi çekti. Neydi o?
Anam lan dedem mi bu benim acaba bu? Ulan babaannenin kocası olmasın, bak adama da benziyor. Gerçi yok arkadaşlar, sanmıyorum ya.
La yok ya.
Tamam hadi gel aşağı inelim.
Acaba hadi gidelim.
Gizlice de buna yakalanmamaya özen gösterelim de ev var ya villa gibi arkadaşlar, yemin ediyorum.
Oğlum bu ev niye bu kadar büyük ya?
Oo maşallah, tamamdır. Gel şuradan iniyoruz galiba. Ulan evin bütün çıkışları niye kapalı? Oğlum harbiden bizi kaçırıyorlar he.
Bilmiyorum, psikopat ya.
Harbiden psikopat ya. Neyse şuralara falan bir bakalım. Aa yemek, hadi yemek saati, yemek yemek istiyoruz, vermeyeni döveriz.
Yemek. Oh, Ahmet, Ahmet çok acıktım.
Heh.
Ahmet çok acıktım. Ahmet.
Nerede kaldı bu ya? Vallahi bıktım he.
Yemek, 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 yemek.
Yemek yemek. Aa çürük. Bu bu ne? Bu ne lan?
Lan.
Lan bu ne? Lan ne yapıyorsun? Aa bak bak vuruyor bak. Allah'ım bak gidiyor bak. Lan yürü git lan.
Babaanne ya, biz çok açız, çok açız.
Bak bak gidiyor bak gitti, Allah'ım ya Rabbim. Çürük et attı gitti. Oğlum bu nasıl insan ya?
Çok açım ya.
Çürük et mi yenir? Et, çürük et mi yenir?
İnsan değil, insan değil. Psikopat.
Harbiden psikopat ya, bak çıkışları da kilitlemiş.
Aa.
Ulan bunun niyetini anladım ha ben.
Gel gel.
Bunun niyeti bizi yemek büyütüp. Allah'ım.
Büyük bir ihtimalle. Kapı.
Ah kapı.
Ya.
Ya bu da kapalı, bu da kapalı.
Aynı renk koymuş, bir de dalga geçiyor.
<gasps> Arabalara bak.
Oha. Arabaya bak.
Arkadaşlar arabanın farına anca boyum geliyor. Biz bunları sürebilir miyiz lan?
Ben sürerim valla, çok akülü araba çok sürüyordum ben.
Oğlum. Bir dakika. Ya bunlar akülü arabaya benzer mi sence? Oğlum ayağım gaz pedalına yetmiyor bile yani. Oğlum şu arabalara bak, çok iyi. Ulan bu da iyice zengin çıktı he. Bak bak.
Oo çok hızlı gidiyorum Ahmet.
He hızlı gidiyorsun Allah'ım.
Ahmet çarpacağım.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım.
Ahmet.
Arkadaşlar küçükken böyle arabalara binerdik, gitmezdik ama gidiyormuş gibi yapardık. Bir dakika arkadaşlar, sürebilir miyim lan acaba? Şöyle bir deneyeceğim. Allah! Hareket ettirdim. Yes. Neyse. Oğlum bizim burada kaçmamız lazım ha. Bununla yaşanmaz. Bize çürük et mürket veriyor.
Vallahi ben bu arabayı verirse razıyım vallahi.
Ya oğlum yürü git ya. Bu arabayı ne yapacaksın oğlum buradan çıkamadıktan sonra? Vallahi arkadaşlar ulan evde baya baya büyükmüş. Ulan bu da zengin çıktı he.
Evet oğlum, parayı bu nereden? Büyük ihtimalle şey yapıyor ya, et, et ticareti, insan eti falan satıyor ya da böbrek falan.
<laughs> Ya. Ne diyorsun?
Vallahi.
Sus, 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 sus. Aa! Allah'ın belası sus. Ne diyorsun Allah'ım ya Rabbim ya? Ne diyor arkadaşlar?
Ahmet gerçek altın.
Ne? Gerçek altın.
Evet.
Puh! Arkadaşlar.
Gerçek mi?
Gerçek gerçek. Gördüm. Aa piyano falan var. Ulan harbiden var ya arkadaşlar, bir hani o kadar çok parası var, gitmiş bir tane yüz bir kilo kıyma alamamış ya. Allah'ım ya Rabbim. Gerçi kıyma da çok pahalı da. Oğlum hadi gel buradan kaçalım. Gel evi birazcık bir yoklayalım.
Olur. Hadi gel kapıya gidelim.
Bak bir tel toka falan vardır illa şu sandıklarda. Onlarla kilidi kırıp kaçalım, hadi bakayım. Yok ya buralarda falan yok abi. Ne yapalım? Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Gel camı kıralım.
Ne yapalım? Buradan kıramayız oğlum, biz daha çok küçüğüz.
Aa, elim çok acıyor.
Bir dakika, ne yapabiliriz arkadaşlar? Lan bir dakika, Toka'yı arkadaşlar onun saçından alabiliriz. Bir dakika, şimdi onun bir yere oturmasını bekleyeceğiz Mete.
Vallahi.
Sonra gideceğiz, saçını bıçaklayacağız ve alacağız.
Evet.
Oh yeah. Çok iyi.
Evet.
Yes.
Acaba büyü mü yapsam lan saçını alıp.
Ya bu ne zaman gelecek ya? Bir saattir bekliyoruz. Allah'ım yarabbim. Aa geliyor. Aa geliyor. Bak bak bak. Anam. Anam.
Boyum yetişmiyor.
Bak bak oğlum, ben görüyorum, ben görüyorum. Bir dakika, tamam oturdu. Anam uykulamaya başladı.
Ahmet.
Uykulamaya başladı.
Ahmet buradan kaçmamız için çok sessiz olmamız gerekiyor.
Bir dakika gel. Bekle. Sen orada bekle, ben var ya işimi çok hassasiyetle yapacağım. Allah'ım, ıy, saçları efsane kokuyor. Bir dakika. Şuradan tokayı al, al şuradan. Aa. Aldım aldım.
Hadi.
İki tane aldım. İki tane. Çok iyi, çok iyi.
Apçu.
Aa, ne yaptın? Ne yaptın?
Aa, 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 geliyor, geliyor.
Aa lan. Arkadaşlar bir dakika bir dakika, ben hemen kapıyı açmam lazım. Hangi kapı? Allah! Allah, kır şunu. Allah, kıramadım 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 kıramadım. Aa! Hayır hayır arkadaşlar, lockpickler bitti, lockpickler bitti. Bir dakika arkadaşlar, nerede o? Nerede, bir dakika? Hala onlar büyük ihtimal kovalıyorlar. Aa, üst kata falan çıkmışlar. Bakın arkadaşlar, orada isim etiketleri var. Bir dakika, şu arabanın altına falan mı saklansam? Nereye saklanacağım ben? Umarım arkadaşlar buraya gelmez ya. Psikopat şey vallahi arkadaşlar, başımıza bela oldu resmen. Bir de bununla uğraşıyoruz. Lan oğlum burası neresi? Bir dakika arkadaşlar, burada bir yer var da Mete gelmeden buraya girersem arkadaşlar Mete beni bulamaz. O yüzden onun gelmesini bekleyeceğim. Bir dakika, tamamdır. Şimdi şurada arkadaşlar şöyle bekleyeceğim. Aa geliyor. Aa geliyor. Bak bak buradayım, gel gel. Koş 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 koş. Beni takip et. Gel.
Ahmet.
Gel buraya gireceğiz.
Ahmet.
Buranın ne olduğunu bilmiyorum.
Buraya, burası neresi lan?
Lan bu ne? Bu ne?
Bakayım.
Allah kahretmesin. Merhaba abi. Merhaba.
Çok kötü kokuyor burası.
Evet evet.
O.
Oğlum çıkalım şuradan, saklanacak başka yer yok sanki ya.
Hadi ya.
Allah'ım hadi çıkalım şuradan. Anam oğlum burada burada, çıkma çıkma. Kapat, geri kapat, geri kapat.
Kapat.
Allah kahretsin, kaldık burada, mahsur kaldık. Allah'ım bu yere bak.
Ya.
Merhaba. <laughs> Merhaba Abdurrezzakcan. Oğlum Allah'ta oturacak yerimiz var ya. Burada abi var bir tane. Sen kimsin abi? Vallahi geçmiş olsun, çok kötü şeyler yaşanmıştı burada herhalde. Lan uyudun mu oğlum? Uyuma lan. Oğlum uyuma. Bak uyuyor arkadaşlar, uyuyor ya. Bir dakika buna bakayım. Tamam gitmiş.
Ee, oturmuyorsan alıyor.
Gitmiş. Tamam Mete koş. Koş, gitmiş gitmiş, koş.
Aa, geldim, geldim.
Oh be arkadaşlar, bu arada lan ben ne yaptım biliyor musun? Aldık ya lockpickleri, şey tel tokaları.
Ne yaptın? Evet.
Ben onları kırdım kapıyı açmaya çalışırken.
Lan!
Ya ne yapayım?
Ya sen işbirliği kim yaptı ya?
Ya çok zor ama ya. Bir dakika. Şimdi arabayı patlatır mı kaçmayı denesek ya? Ne yap ne dersin?
Bilmiyorum. Acaba dolabına mı gidip baksak belki başka tel tokalar vardır.
Arkadaşlar süremiyorum da ya. Olabilir lan. Vallahi arkadaşlar çok mantıklı. Bir dakika.
Hadi bir gel gel.
Bunun odası neredeyse gidelim oraya ve arkadaşlar odasından birazcık bakalım. Belki anahtarı falan bile bulabiliriz yani. Bayağı iyi olur. Ulan Mete evin her yerini gezdik. Bir burası kaldı ya. Aha Vallahi bulduk.
Bura neresi?
Burası Hayriye'nin odası, girmek yasak diyor. Hayriye de galiba bu babaanne oluyor galiba. Ulan girsek mi, içeride midir ki? Gerçi ben onu en son yukarıda görmüştüm.
Ee, yukarı Allah.
Allah bismillah.
Bu ne?
Aa, bu ne?
Kapıyı kapatalım.
Oğlum kapıyı kapatalım da. Lan ulan bu kadar zenginken niye böyle bir yatakta yatarsın ya? Bel fıtığı.
Ne bileyim, pinti pinti işte.
Pinti ya.
Cimri.
Arkadaşlar vallahi bir dakika şuraları falan araştıralım. Anam dum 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 müzik. Anam dum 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 dum. Neyse oğlum bak burada bir şeyler bir şeyler de koymuş. Şurada ne var? Aha vallahi sandık var. Lan bu sandık buldum oğlum.
Hadi bakayım.
Ona arkadaşlar kılıç, balta, bunlar ne?
Oo.
Bak baltayı ben alıyorum, kılıcı da sen al. Bu başka bir şey yapmasın he.
Tamam.
Bak şu lockpickleri de arkadaşlar alayım ben. Bunlar da işimize yarar. Hatta sarmaşıkları bile alıyorum. Öyle bir yokluktayız ya biz de.
Evet. Ben de sandığı alıyorum.
Allah sandığı da al oğlum. Al sandığı kıralım hemen şöyle. Oo tamam hadi gidelim. Vallahi arkadaşlar bu çıkış biletimiz olabilir. Çünkü lockpickler sayesinde kapıyı kolay bir şekilde açabiliriz. Gerçi biz kullanmayı da bilmiyoruz ki onu ya. Öf ya. Neyse hadi gel hadi. Şimdi nerede kapı var?
Geliyorum.
Nerede kapı var? Bir dakika şuralarda bir yerde vardı da umarım karşımıza çıkmaz bu yine. Çünkü harbiden beni delirtecek ya. Bir dakika arkadaşlar burası olabilir mi? Bir dakika burası iyi sağlama benziyor. Birazcık sağlam kapıya benziyor. Şurada arkada falan bir çıkış var mı? Yok arkadaşlar mecbur buradan çıkacağız. O zaman açıyorum. Bismillah arkadaşlar şu kilide bakın. Tamam bir tanesini çözdük abi. İkincisini de çözdük. Üçüncüsünü de çözdük. Dördüncü. Bunu da çözdük. Yes. Çözdük. Bir dakika arkadaşlar.
Açtım mı lan?
Açtık. Aa özgürlük. Ulan var ya kaçtığımız için çok mutluyum. Gel gel koş koş. Aa geldi geldi.
O bir Özgür.
Bir dakika lan.
Aa, geliyor.
Bazukaya bak, bazukaya bak. Aa! Bir dakika arkadaşlar bazuka atacak. Bazuka atıyor.
O, oğlum ne kolsuz la bu.
Bazuka atıyor. Aa! Her yeri patlatıyor. Her yeri pat.
Oo.
Allah! Aa, koş koş.
Önümüz, önümüz.
Koş eve doğru, eve doğru. Allah!
Eve girelim.
Aa, aa, gene patlattı.
Aa!
Gene patlattı. Allah kahretmesin. Nereden gireceğiz? Bir dakika eve eğer bir göçük açarsa oradan girebiliriz.
Bilmiyorum. Gel gel açtığımız yerden girelim bence.
Bir dakika Allah!
Aa!
Oğlum havuzun içinden geçti.
Aa! Ahmet.
Aa! Bir dakika arkadaşlar açamayacağım. Lan gel gel gel. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Gel Ahmet gel. O Ahmet gel, kafasına kapısına kilitleyelim.
Nasıl kafasını kilitleyeceksin? Kilitledin mi lan?
Kitle şunu.
Aa bir dakika kilitliyorum.
Ay geliyor.
Aa bir dakika diyeceğim.
Ahmet.
Diyeceğim.
<laughs> Ahmet.
Aa kilitlenmiyor, kilitlenmiyor. Anahtar lazım. Saklan, saklan, saklan Allah.
Hı.
Burada, burada bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkasına saklanacağım. Tam şurada şöyle bir gidelim. Oh tamam gel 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 gel. Bak buraya gel. Tam burada bizi bulamaz.
Aa!
Burada bizi bulamaz. Allah. Allah. Ah.
Allah'ım.
Arka burada burada burada.
Allah.
Hayır tamam gitti. Oh çok şükür. Oğlum vallahi var ya altıma ediyordum.
Sıcak sıcak valla.
Vallahi ben altıma ettim.
Tövbe tövbe. Oğlum çok kötüydü ya.
Oğlum bu ne?
Valla.
Tipi de tam psikopata benziyor.
Aynen oğlum valla sorma ya, bir dakika. Şimdi biz bu camları falan kırdırtabilirsek eğer buna bazukayla bu arabayı alıp burada kaçabiliriz. Bak oğlum orada çok fena yarıklar oluştu da. Gerçi şu an bu bahçeyi bayağı bir koruyordur yani. O yüzden bir dakika, başka bir kaçış yeri bulmamız falan lazım ya. En üst kata çıkalım. Belki gizli bir çıkış falan buluruz ya çatı katına.
Evet, çatı katı vardır belki, aynen.
Aynen bak tam düşündüğümü düşünüyor. Helal lan.
Kardeşin miyim oğlum boşuna?
Kardeşim. Neyse arkadaşlar hadi biz bir şuraları falan gezelim.
<laughs>
Aa tuvalete mesela hiç girmedik. Şuraya bir bakalım. Şöyle bir etrafa falan bakalım da harbiden. Ah anam burada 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 burada.
Oğlum psikopatın elinde minigun var.
Allah'ım. Allah'ım biz ne yapacağız? Anam bu ne? Lan.
Bu ne lan?
Lan banyoda niye merdiven var?
Aa!
Bir dakika arkadaşlar tırmanalım, nereye çıkıyor? Oha arkadaşlar şuraya bakın. Darmadağın olmuş yer. Oğlum.
İteyim mi seni?
Oh hayır oğlum sak sakın bak oğlum, çok korkuyorum lan yükseklik korkusundan. Şuna bak lan, oha helikopterler var. Oğlum atla atla gidiyoruz hadi arkadaşlar, çık oradan.
Hadi.
Aha aha gidiyoruz.
Dur buna da ben bineceğim.
Gideceğiz. Yan oğlum yanıma bin lan, yanıma. Allah'ım yarabbim.
Tam tam geldim.
Şimdi arkadaşlar bunu nasıl çalıştırıyoruz ki ya? Ben bunu bu boyumla nasıl çalıştıracağım? Bir dakika.
Hadi sür.
Lan sür mü? Lan bunun pervanesi yok. Ulan bir dakika arkadaşlar, bu olmaz bu olmaz, ötekine gidelim.
Nasıl ya?
Bak bunun falan var, bir dakika.
Hadi.
Hadi hadi Allah'ım ne olur bu çalışsın. Ne olur bu çalışsın. Bin hadi yanıma bin. Şu kapıyı da kapatalım arkadaşlar.
Bindim. Bir dakika.
Tamamdır.
Bindim.
Tamam kapat onu da.
Allah'ım.
Oo hadi gidelim. Aa, çalışmıyor. Çalışmıyor ya. Çalışmıyor ya.
Oğlum çok güzel Allah, hava çok güzel.
Lan hava çok güzel de gitmiyor gitmiyor.
Hadi oh be.
İn şuradan ya Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacağız ne yapacağız?
Lan biz gitmiyor muyduk? Ya.
Ya arkadaşlar bu da üç I Q mu ne ya? Biz ben kaçma planı yapıyorum, bu arkadaşlar değişik değişik şeyler yapıyor ya. Oğlum şimdi burada atlarsak ölür müyüz?
Aa!
Deneme deneme, tamam ölmedik. Tamam şöyle atlayalım o zaman.
Bacağım.
Şimdi arkadaşlar buradan bahçeden kaçabiliriz ama bu psikopat sürekli orada dolanıyor.
Aa!
Ben az önce gördüm. O yüzden arkadaşlar başka bir yerden kaçmamız lazım. Bir dakika ön bahçeye gidelim. Bakın şurada bir tane daha bahçe var. Bir dakika burada kaçarız. Burada kaçarız ki biz.
Deneyelim mi?
Bir dakika deneyelim deneyelim. Oha aha boşluk var.
Oo, kaçtım.
Çok iyi çok iyi. Oğlum harbiden gidek ya. Harbiden bıktım ya.
Harbiden ya.
Aa, aa, Allah belanı vermesin.
Aa! Aa!
Hayır. Ulan gene geldi.
Kaç kaç kaç.
Ya gene geldi oğlum. Harbiden çıkış yok arkadaşlar. Havadan kaçmayı denedik. Sağdan soldan kaçmayı denedik. Ama harbiden olmuyor ya. Bir dakika arkadaşlar ne yapsak, havadan karadan her yerden kaçmayı denedik de sudan kaçmayı denemedik lan. Bir dakika sudan da deneriz de şimdi.
Nereden?
Oğlum görüyor musun psikopatı?
Evet ya.
Oğlum her yerde karşımıza çıkıyor. Sen ne alıyorsun Allah'ım? Bir dakika gel, masanın altında toplantı yapacağız.
Gel.
Önemli toplantı. Şimdi bak sağdan.
Şimdi benim çikolatamı sen mi yedin? Onu başta söyleyeyim.
Oğlum seni döverim. Bak o babaannenin önden önce senin işini ben bitiririm he.
Tamam. Tamam abi.
Tamam bak şimdi yukarıdan kaçmayı denedik, olmadı. Helikopter vardı ama çalışmadı maalesef.
Soldan kaçmayı denedik, o da olmadı. Sağdan kaçmayı denedik, o da olmadı. Mecbur ya aşağıdan ya da suyun içinden vıcık gibi suyun deliğinden akıp gideceğiz. Ama
Ama ben yüzme bilmiyorum. Boğulurum.
ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben seni burada bırakıyorum o zaman.
Hayır. Ben tek burada kimle oyun oynayacağım?
Oğlum sen yüzme bilmiyorsan nasıl yapacağız o zaman ya? Çık çık, bir başka bir yer bulalım.
Tamam.
Evi belki keşfetmediğimiz yerler vardır. Bir dakika. Şu yan bahçe falan.
Burası.
Oğlum burası da çok garip ya. Oğlum burada da güzel toplantı yapılır he. Bak.
Evet, tam boyuma göre yapmış maşallah.
Aynen aynen.
Tam düşünceli bir babaanne.
Piyano falan var. Ulan buralarda hepsi arkadaşlar bak her yeri kapamış ya. Kapamadığı yer yok resmen. Na, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar, buradan bahçeye falan. Bir dakika şu lockpick'le hemen çıkalım. Şöyle hemen açalım arkadaşlar şuraları. Tamam şunu açtık. Tamam şunu açtık. Şunu açtık. Tamamdır. Bakalım arkadaşlar bahçede mi? Tamamdır, gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar havuzun gideri var mı? İlk önce ona bakalım. Vıcık. Bakalım arkadaşlar. Evet, havuzun gideri yok. Arkadaşlar yok. Bir dakika. Ulan a, koş lan koş lan. Bir dakika oradan kaçarız kaçarız. Koş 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 koş. Çık çık çık. Vallahi billahi oğlum. Aa! Ulan yine mi yine mi abi? Adam karşımıza her yerde çıkıyor ya.
Ahmet, Ahmet gel Ahmet.
Her yerde. <laughs> Lan nereye? <laughs> Bir dakika, koş koş koş.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar ben gidiyorum ben gidiyorum. O en son oraya mı nereye düştü? Ben gidiyorum. Mete koş. Koş oğlum, buradan da kaçamadık.
Geliyorum.
Oh arkadaşlar burada bir yer var. Bir dakika, buradan falan kaçabilir miyiz? Buradan şöyle atlasak matlasak. Arkadaşlar diken batıyor. Diken batıyor. Oğlum bir dakika. Bu musluğun gideri var mı?
Hı?
Ulan her yere bakıyorum artık. Çok paranoya oldum. Bir dakika gel bizim canımızın derdine bakalım. Bir dakika nereye saklansak? Tamam arkadaşlar ikimiz de yeşiliz. Tamam şuraya saklansak bence bizi görmez. Gel. Bak neredesin?
Neredesin? Heh, buldum.
Musluktayım. Neredesin? Hah gel gel. Bir dakika şu köşeye saklanacağız. Zaten bu dilsiz biraz da kör olsa tamam bizi zaten göremez. Oh maşallah. Tamam burada birazcık saklanırız. Sonra gideriz bir yerde. İlla boşluk vardır, oradan kaçarız ya. Ulan ne bela oldu başımıza. Ne yapacak bizi ya? İki tane veletiz burada.
Evet.
Allah'ım.
Velet, velet ayıp oluyor. Ben erkek adamım. Sakallarım çıktı benim. Ben haberim var mı?
Ya kaç yaşındayız? altı mı yedi mi ne? Allah'ım. Ulan harbiden iki tane veledi ne yapacaksa arkadaşlar, hadi yese diyeceğiz. Gerçi etimiz budumuz da yok yani, görüyorsunuz. Allah'ım neyse arkadaşlar birazcık bekleyelim. Eğer bu giderse eve doğru biz de hemen o arka bahçeden kaçacağız, tamam mı? Hatta arabaları alalım öyle kaçalım, daha iyi olur.
Tamam.
Ama ondan önce garajın önünü patlattırmamız lazım ona.
Olur.
Hadi bakalım gel. Şimdi nerede o? Nerede o? En son şuralarda bir yerdeydi. Arkadaşlar umarım bir gelir de garajın önünü patlatırsa eğer oradan kaçma ihtimalimiz artar. Arabaları kullanıp oradan kaçabiliriz. Bir dakika nerede o? Nerede ya? Arkadaşlar patlatması gereken alan burası. Allah! Allah geldi.
Ha, geldi.
Geldi bir dakika. Allah!
Aa.
Çok iyi. Çok iyi. Kaç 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 saklan. Saklan.
Kaç, kaç.
Arabaları kaçıracağız sonra. Bir dakika arkadaşlar tamamdır. Şuraya bir yere saklanacağız şimdi. Bir dakika orada mı? Aha tamamdır arkadaşlar. Patlattı, çok iyi çok iyi ya. Bir dakika geliyor geliyor.
Düzgün bir yere saklanalım da bizi görmesin. Arkadaşlar daha da bu iş uzamasın ya. Hemen burada kaçmak istiyorum, kurtulmak istiyorum. Bak bak deliye bakın arkadaşlar, kendi altına roket attı. Tamam hadi gel gidelim yavaşça. Ve arkadaşlar arabayı alıp gitmek istiyorum artık buradan. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bu arabayı patlatmadan nasıl götürebiliriz? Şöyle bin bin, ben öğrendim sürmeyi, bin bin. Allah, gidiyoruz gidiyoruz.
Aa.
Allah bismillah ya Rabbim ya Rabbim.
Sür kaptan gidelim uzaktan uzağa.
Ya ne diyorsun, ne diyorsun arkadaşlar, bir dakika. Allah, birazcık birazcık hızlı gittik.
Oha be adam.
Bir dakika, geri geri doğru gideceğim. Aa nerede o? Bir dakika arkadaşlar, büyük ihtimal şu anda kaçtığımızı görüyor ama bağıramıyor. Bir dakika arkadaşlar, tamamdır. Şimdi şuradan şöyle gideceğiz. Bir dakika, ulan görüş açım da yok ki arkadaşlar, pedalları görüyorum ya, boyum çok kısa olduğu için. Tamamdır, şimdi buradan hızlıca kaçacağız. Allah, kamyona giriyoruz.
Allah.
Allah, in in, Allah Allah, in, tamam.
Oh.
O kaza yaptık.
Ahmet ne yaptın? Aa.
Sorma sorma, kaç kaç. Sadece kaçmamız lazım şu anda. Bir dakika. Blon varsa tırman, blon yoksa atacağım ben şimdi birazdan. Şimdi şurada sarmaşık falan var arkadaşlar. Bunlara tırmanalım, şöyle gidelim. Oğlum sonunda kaçabildik ve evimiz zaten arkadaşlar şu ileride.
Oh be.
Oğlum demir golem nerede?
Demir golem.
Oğlum o bizi koruyamaz ki.
Evet. Burada gel.
O bizi koruyamaz ya. Gel gel.
Doğru. Köylü değiliz.
Harbiden kaçalım. Arkadaşlar şu lanet villadan kaçtığımıza var ya, şu anda o kadar mutluyum ki. Vallahi arkadaşlar acayip huzurluyum ya. İyi ki kaçmışız. Arkadaşlar harbiden şu ileride diyecektim de Allah'ım şükürler olsun.
Allah.
İki tane A T V var burada da. Köylülerin herhalde merhabalar merhabalar.
Merhaba merhaba.
Merhaba. Bin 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 bin. Allah sür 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 sür. Sür valla.
Sür sür.
Oo çaldık A T V'leri de. Arkadaşlar valla mükemmel oldu he. Arkadaşlar valla şu anda evimize de istediğimiz gibi istediğimiz rahatlıkla gidebiliriz. Ulan Mete valla rahatladım ya şunun evinden kaçtığımız için. Bir de üstüne A T V'lerimiz de oldu.
Harbiden bu A T V ne güzel la böyle.
Tamam valla ben durdum burada. Oh be arkadaşlar. Zaten evimizde şu dağın arkasında hemen acayip yakın yani. Birazdan evimize gideriz.
Allah Allah.
Sıcacık yatağımıza gireriz diyecektim. Evet kaza yaptık gene. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Tamam tamam.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.